Sizlerle beraber Surge'ün gücünü öğreneceğiz arkadaşlar. Size gücünü nasıl tanıtacağım, yani kime karşı savunmasız olacaksınız onu göstereceğim arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar. Arkadaşlar ben onu şeyden sileceğim. Bakalım. Şimdi arkadaşlar bu önce yaptığımız haritaya giriyorum ben. Dostluk maçı diyelim. Şöyle botları kapatalım. Sadece bir bot kalsın arkadaşlar. Şöyle bir oyna diyelim. Hı. Arkadaşlar şöyle bir girdik. Mesela bir arkadaşlar. Bize şans harita çıktı arkadaşlar. Bakın şimdi arkadaşlar. B'yi yenebilir mi yenemez mi diye size göstereceğim arkadaşlar. Şuradan bakın arkadaşlar, bakın. Buraya çok dikkat etmemiz. Bir her türlü ama her türlü arkadaşlar şey ultisi olmadan yenemez arkadaşlar. Çünkü yani Surge e, ultisi onu uzattırıyor ya arkadaşlar. O yüzden yenemez arkadaşlar. Bu bilgiyi size vereyim ama kanala abone olursanız bu, bu bilgilerden daha çok yollayacağım. Şimdi Surge ve e, Crow'un nasıl, nerede, kime karşı güçsüz, kime karşı güçlüyü size göstereceğim arkadaşlar. Şöyle önceden yaptığımız haritadan arkadaşlar. Şöyle bir saldıralım. Anam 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 arkadaşlar. Şimdi size harita kurmayı göstereceğim. Harita kurmanın başlangıcı arkadaşlar. Başlangıcı elmas kapmaca ise elmas kapmaca. Şimdi elmas kapmaca. Adını şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar, bakın. Bunu koymayın arkadaşlar, bir dakika. Şunu koyun arkadaşlar. Şöyle bir dakika silmek zorundayım. Şunu koyun. He balaka. He bala koyun arkadaşlar adına. Oluşturun. Bakın şimdi arkadaşlar. Bu haritaya nasıl oluşturacaksınız? Önce buraya böyle döşüyoruz arkadaşlar. Ama böyle olmasına özen gösterin. Benim gibi. Sonra bu suları böyle koyuyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle bir dakika kaldıralım. Heh, şöyle bir dakika arkadaşlar. Şöyle. Heh. Böyle oldu değil mi arkadaşlar? Buraya böyle. Bir dakika arkadaşlar. Ben bunları sileceğim. Şöyle bir dakika silelim arkadaşlar. Şöyle bir dakika silelim. Şimdi ee, yatağı yan, dikey yansıt. Ha. Şöyle karşı tarafa da olacak. Şöyle. Değil mi? Şimdi arkadaşlar karşı tarafı olmayacak. Şimdi yataya çevirelim arkadaşlar. Yatay. Şunu bir silelim arkadaşlar. Tam bir dakika bunu sileceğiz.
Şuraya bir dakika bir suları koyalım. Şimdi arkadaşlar bunu buraya koyup, buraya koyup, buraya koyup, buraya koyup böyle kurmanız lazım arkadaşlar. Şöyle. Bakın. Ha böyle durması lazım arkadaşlar. Şu köşeleri falan yerleştirelim. Bakın arkadaşlar. Buraya sonra bunlardan çekiyorsunuz. Ama sadece ama sadece böyle olacak arkadaşlar. Buna çok dikkat edin. Yoksa sizin harita sonunuzda avantajı gelmez. Böyle oldu değil mi arkadaşlar? Buraya bir kapı açıyoruz. Böyle ikili şöyle bir kapı. Şimdi çimenleri bunun etrafına diziyoruz. Şunu tek yapalım arkadaşlar. Şöyle bir de şöyle arkadaşlar. Şöyle bir tek yapalım. Bu videoya arkadaşlar abone gelsin. Size güçlü yanlarını tanıtmak için. Şimdi kaydet diyoruz. Tekli su blok olmaz diyor. Çok nesne var diyor arkadaşlar. Tekli su blok olmaz diyor. Harita kaydetti. Şimdi çıkın diyorsunuz arkadaşlar. Buraya giriyorsunuz. doksan üç. Şunları kapıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir dakika kapalayalım. Bir bot açık kalsın arkadaşlar. Bir bot açık kalmazsa size gösteremem. Evet arkadaşlar. Bir bot yanımıza. Bir dakika arkadaşlar, ben bu botu karşıya mı koyacağım? Karşıda bot yok değil mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar. Üzgünüm, şimdi bizim takıma karşıya bot açalım. Arkadaşlar şimdi Gale çıktı. Şöyle bir alalım arkadaşlar şurayı. Bunu da hızlandıralım arkadaşlar. Şimdi Gale'la nerede dikkat arkadaşlar, Surge Gale alamaz. Gale çok iyi kullanıyor çünkü. Surge Gale'ı alamaz. Nasıl alınır? Önce şeyini bir güçlendirmesi lazım böyle arkadaşlar. Şöyle güçlendirmeniz lazım. Yoksa alamıyor arkadaşlar. Şu duvarın arkasına geçelim be. Şöyle bir rastgele şuraya da bir atalım. Bir dakika hadi video için ya. Kendime bot açmalıydım. Bir dakika arkadaşlar. Size Crow'dan bahsedeyim arkadaşlar. Şöyle bir dakika Crow'lara geçelim. Şimdi arkadaşlar Crow'la şöyle bir bug. Size bug değil de nasıl iyi oynayacağınız, nasıl daha iyi avantaj. Bunu hep karakterle yapabilirsiniz. Herhangi bir karakterle arkadaşlar. Ama ben şu anda Crow göstereceğim. Arkadaşlar bak, bu Edgar'da iki üç mesafe olsun. Yani şu, şu çalığa kadar arkadaşlar. Buradan şu çalığa kadar. Burada çok yakın mesafe olabilirsiniz. Dibine de. Ama ultiyle dibine gitmeyin arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, ultili dibine giderseniz direkt böyle size gösterecektim. Şimdi Gale alalım. Ay Gale değil diyorum. Nani alalım arkadaşlar şu an. Nani'nin güçsüz yanlarını göstereceğim şimdi. Umarım şey gelirse. Videoyu bir on iki dakika yapmak, on iki dakika yap, on bir dakika yapmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi bakın. Şu Frank'i alabilir arkadaşlar. Frank'i alabilir. Şu Frank'i büyük taşındıra izin verelim. Şimdi arkadaşlar Edgar'ı nasıl alacaksın? <coughs> Arkadaşlar özür dilerim. Karbonat koklayınca öyle olur arkadaşlar. Aha. Bakın arkadaşlar. Shelly'yi nasıl alacaksınız? Bakın şu duvar arkasından almalısınız. Leon'u da aynı şekilde arkadaşlar. Ama Leo Le Le Leon <laughs> arkadaşlar. Şimdi yanıma arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Bakın. Size Piper'la nasıl daha iyi oynayacağınızı göstereceğim. Şimdi gösterelim diğerleriyle. Herhangi bir karakterle bunu yapın arkadaşlar. Ama uzakçı olması lazım, yakıncı değil. Şimdi yakıncıları da göstereceğim. Bakın. Bak birisi yük boşalttı mı onu koruyun böyle bakın. Böyle kendi ultinizi doldurmaya çalışın. Ne kadar kendi ultiniz dolarsa adam o kadar sizden uzak duracaktır. Şu an durmuyor. Bakın arkadaşlar hop. Bakın hemen nasıl kaçtı geliyor yanıma. Şimdi arkadaşlar canı azalınca bütün karakterler kaçar biliyorsunuz. Ha, arkadaşlar. Şimdi de şöyle bir dakika arkadaşlar. Şuradan bir tane vuralım. Burada bir kutu var arkadaşlar. Şu bir dakika arkadaşlar. Hadi yetişebiliyorum. Yetiştim. Yetiştim yetiştim. Ama çıkamıyorum. Bir dakika, can, canım bir iki bin olsun arkadaşlar. iki bin üç bin olması lazım. Şuradan herhangi arkadaşlar. Olur ne olmaz diye şöyle vuralım. Canımız az çünkü arkadaşlar. Aha. Birinci kurbanımız burada arkadaşlar. Şuna bir dakika. Ama şu duvardan uzakçılarla duvar arkası duracaksın. Ben yanlışlıkla vurdum. Şimdi bakın. Emre dışında başka bir karakter gelsin yanımıza bakalım. Bakın. Bakın arkadaşlar. Emre orada diyor. Şu köşeye gitti sanırım arkadaşlar. Şöyle bir dakika. Hı. Şimdi Ez onu aldı değil mi arkadaşlar? Bizi arıyor. Bunu da almaya gelecek. Ama biz onu alarken öldüreceğiz. Bir dakika. Noob gibi davranalım da. Şöyle, şöyle, şöyle. Mecbur almam lazım. Evet, mecbur alacağım. Çünkü emzim kalmadı.
Aha arkadaşlar tamamen öldü. Merhaba, merhaba, merhaba. Arkadaşlar elimize dokuz yüklü de almayın. Şimdi size yakıncı. Mesela Edgar. Edgar herkeste var diye düşünüyorum arkadaşlar. Giriyorsunuz. Şimdi. Şimdi bakın arkadaşlar. Şuraya çok dikkat edin bakın. Yakıncılarda buraya dikkat etmezseniz ölürsünüz. Bakın arkadaşlar. Bir dakika. Şimdi yükleri direkt kendinize bırakmayın. Ufak vurun arkadaşlar. Sonra çalıya gidin. Yakıncılardan biri, uzakçılardan biri gelecek. Siz kulu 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 böyle tarayacaksınız Edgar'la. Daha arkadaşlar Edgar'ın mermi doldurma hızına bakar mısınız? Şimdi ben size göstereceğim arkadaşlar onu. Şimdi bakın arkadaşlar. Ben yapmaya çalışacağım. Nerede arkadaşlar orada? Arkadaşlar komik oldu azıcık. Şöyle bir dakika. Aha. Yüklü bul. Abi arkadaşlar. Surge'ü bile alamam. Alabilir miyim? Bir dakika arkadaşlar. Şu an şu ayar arkadaşlar. Şu ayar. Arkadaşlar search. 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 Sırge sırge sırge. Hay sırge. Arkadaşlar şöyle kaçmayı planlıyorum. Ama fazla gitmedi. Fazla gitmedi. Surge'ün avıyız arkadaşlar. Ama aksesuarı basınca avı olmuyoruz. Ama hızlı da olması lazım. Ha. Hop. Arkadaşlar Surge çok yakın. Çalığa gelemez arkadaşlar, korkuyor. <gasps> Son seviye arkadaşlar. Beşinci seviye. Burada biri mi var? Bir adam. Şimdi Surge'yi aldık arkadaşlar. Bir dakika, Surge'e gitmeyelim. Rosa'ya gidelim. Rosa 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 arkadaşlar. Yakıncılar da böyle oynamanız arkadaşlar. Çalıda beklemeniz. Kutuyu azıcık vurup şey yapmanız arkadaşlar. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Sizi çok severim. Görüşürüz. Bye.